Ve merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Blockcraft mıydı? Neydi? Blockcraft 3D oynayacağız. Evet, girer girmez reklam gece çok güzel. Ben yayını açmadan önce kendimize ev yaptım. Ama bunu bilenler varsa ben kendi yapımı oluşturdum. Göreceksiniz şimdi. Ay, önümü döndüğümde net olarak çok güzel bir şeyler göreceksiniz. 1, 2, 3. Bum. Ama bunu yaparken çok uğraştım. Ondan dolayı da aşırı çok uykum geldi. Ama maalesef yatağımı yapmayı unutmuşum. Ondan dolayı şimdi yatak yapacağım. Hangi renk olsa? Yatağımızın alt kısmı kahverengi olsun. Ya da direkt yorganı mı sersek? Çünkü olmuyor. Ben daha yeni başladığım için olmuyor. Direkt hangi renk yapsak? Renklerimize bakalım. Bu renk yapalım. 2, 3. Oy, çok ses çıkartıyor. Evet, tamamdır. Evet, şimdi yatalım bakalım. Rüyaya dalmışımdır. Aa, acaba hangisini ışınlansam? Bilemedim ki. Bu. Evet, açılıyor. Neredeyim ben? Oha, çok güzel. Ben miyim ben? Like atalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Anneciğim, çok korkuyorum. Yaslandım. Ah! Ah, şükür hayattayım. Bu ne ya? Tövbe estağfurullah, tövbe. Tamam, ben buradan kopya aldım bu arada. Ben de yapacağım. <laughs> Tamam bakalım, sonsuzluk. Tırman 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 tırman. Oha. Çok güzel. Oy ay ay. Düşüyordum. Ay, çık çık, dizim ağrıdı. Aşağı insem demez olaydım. Aa! Göğe kadar yolum var.
Ah, geldik mi? Ah, amanın. Şu meşaleyi alayım. Aa! Burayı saymıyoruz arkadaşlar. Hayır, intihar etmeyeceğim. Ne oluyor ya? Ah, rüyaymış. Oh, yüreğim har etti. Ah, ah. Ama ben de şimdi aynısından yapacağım. Ama ilk önce bir tane yapı oluşturacağım. Para kazanmak için her şey para için. Bu arada reklam için yine özür dilerim. <laughs> Fakiriz be fakiriz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Premium, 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 premium yapamıyoruz. <coughs> Şaka. Şaka yaptım. Bunu hemen yaparız bence. Bunu şuraya. Evet. Evet, başlayalım. Ay. Bundan değildi. Çabuk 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 çabuk. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı lan. Geldim. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı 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 hızlı. Hızlı. Tamam, sanıyorum. Lan bu otomatik dünyada çok güzel ha. Basıyorsun oluyor. Basıyorsun oluyor. Dur çıkayım oraya. Lan ben geleyim o hiza gider ya. Çık lan. Git lan buradan. Hı? Gidelim böyle. Ve yuhu, fine mı? Ne? Saçıma ne oldu? Ya benim üstüme ne oldu? Ben üstümü yapmıştım. Tamam, böyleyim ben. Ok. Para para para.
Evet. Şimdi gördüğüm şeyi yapacağım. Malzemeler, renkler. 1, 2, kırmızı var. Böyle yapalım. Ay. Bu sarı, bu yeşil, mor, beyaz yok. Pembe yok burada. Bir de şu bayrağı almamız lazım. Tamam. Ha, bir de ışıklandırma sistemi. Bir de cam, bir sürü var. Evet. Temeli bundan atıyorum. Tam 36 blok yukarı çıkacağım. Ama neresi uygun yer? Heh, bu da uygun yer. Şunu tekrardan deneyeceğim. Demin şunu açamadım. Heh, açtım. Evet. Çıkalım. En uygun yer bence tam şura. Evet. Bura. Çık çık çık. Evet, çıkalım. Ay kaç oldu? Sayamadım, bir saniye. Sil. Ama hızlı yapmam lazım bir de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30, 32, 33, 34, 34, 35, 36. Ya bu kadar çok az değil mi? Bence biz 60 yapalım. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Bayağı yüksek. Bir atlayayım bakın. Whee! Yok, bu çok kısa. Bir saniye. Ben nasıl çıkacağım? Çıkmam lazım. Sakin. Tak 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 tak. Evet, bu kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İnelim. Ay ananı. Şunu silin. Evet. Alttan destek. Evet. Sil. Sil. Bunu silene kadar bizim işimiz bitmez. Of.
1, 2, 3. Yaklaştık. Evet. Az kaldı. Ay. Bu videoda sadece bunu yapacağız herhalde. Evet. Oho. Bu bitene kadar. Hah. Turistler geldi ya. Bir karşıladığım falan yok. Allah benim belamı vermesin. Ah, şükür bitti. İn aşağı, in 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 in. Yoksa atlayacağım çabuk. 36 saniyede olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. En azından yaklaştık tabii. Hı, tamam. Şimdi bunu açalım. Çık, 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 çık. Bu sefer bunlar iki tane yapacağım. Evet. Hayır. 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 Allah kahretsin, değil mi? Dur yanına, yani yanının yanına kırmızıyla çıkalım. Çık, çık, çık. Zaten çok çıkmamıştım. Hı, geldik. Hı hı. Evet. Şimdi evet. Eyvallah olsun. Hı. Kırmızıyı da. Şu. Şu şu şu. Nivo, Dimaki, Lollipop.
Geldik. Ve geldik. Seni kayalım. Ay çok oldu. Evet. Bu kadar genişlik yeterli. 5 tane kalmış zaten buna. Şu 150'yi. Bismillah. Ha. Başla başla. Bundan 3 tane yapacağım dedim. Beatbox yaptım neredeyse. Hala var. Hayır, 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 hayır. Donga donga. Neyse. Evet. Çık. Allah. Ne oluyor lan? Hayır. Evet. Aferin bana. Çok akıllıyım. Ama dengemi sağlayamıyorum maalesef. Gam, gam. Heh. Nasıl başladım? Aa, Allah kahretsin, bitti. Olsun. Direkt şöyle dönelim aynen ya. Yoksa yetmeyecek. Dur. Yetişemiyorum. Ay.
Hala yokumuz. Evet, yeşil. Geldik sayılır, son bir tane. Şimdi cam yapalım. Ama ilk önce ya da cam yapalım ilk önce, evet. Dın dın dın. <coughs> Bu video birazcık uzun sürdü. Zaten bunu yapayım. Şey yapacağım. Kapatacağım videoyu. Evet. Şimdi. Arkadaşlar şimdi birazdan size dünyamı göstereceğim. Ay. Bunu şey yapalım. Dünyamı göstereceğim. Beğenenler 5, beğenenler 9 yazsın. Beğenmeyenler 8 yazsın. Bekliyorum. Ya da o güzel oldu, bu güzel oldu diyenler de yorumlara yazsın yine. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, ay. Hayır, hayır. Aferin. Akıllı ben. Çık çık çık. Hala var. Azıcık. Ay, çok çıktım.
Hı. Şimdi şunları yavaşça sileceğim. Tamam. Daha yok. Şimdi cam koyalım. Şunu da şöyle alalım. Böyle. Ve tam tamam diyecekken. Şimdi şöyle. 1, 2, dur şöyle. 3. Hayır. Ne yapayım ben şimdi? <clears throat> Bu video hiç bitmeyecek bence. Ay. Arkadaşlar. Bence ben bir dakikaya bakayım. Kaç dakika oldu? 20 dakika olmuş. Ben kapatayım. Sonra ben size gösteririm. Bye.